Abura Köşk Camii. Abura'da 50. Yıl Parkı kardeş. Abura Fatma Yaşar Meslek Lisesi. Akdere'de eski ve yeni binaları görmeniz mümkün. Akdere'de metrekareye 10 yokuş düşüyor kardeş. Aa kardeş, Akdere Göbek'teyim. Bu yolun devamı Türközü'ne gidiyor. Şu taraf ise Abidin Paşa'ya çıkıyor. Ney? Kaşar Caddesi mi? Ana, Hüseyin Gazi Dağı buradan da görünüyor la. Aa burada Ahmet İzal İlkokulu. La kardeş, nereye geldim ben la? Abura Hazreti Ömer Camii. Arkadaşlar, Akdere'de 3 büyük mahalle var. Peyami Safa, Kazım Orbay, General Zeki Doğan. Akdere'de Ankara'nın gri ve kasvetli havasını görebilirsin. Abura Mehmet Ali Altın Caddesi. Abura Akdere Kapalı Pazar Yeri. Abura'da Çağrı Bey Anadolu Lisesi, Akdere'nin en popüler okullarından biri. Akdere Cumhuriyet Parkı kardeş. Abura'da Muhsin Yazıcıoğlu Parkı kardeş. Vay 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 vay, bu manzara ölünür bitirir kardeş la. Neyse, burayı kes.